Evet arkadaşlar.
Şurada dursun.
Hı.
Merhaba arkadaşlar. Kedime tasma aldı.
Evet ki.
Kedimize. Ama şunun nasıl içine mi girmiş anlamadım.
O hani orayı sök, o, orayı şey, or, orası takma bölgesi, öyle çıkartıyorsun. Onu
Tamam.
He, ayarlanabiliyormuş.
göbeğine takıyorsun. Şu an göbeğine girmez, o, o kadar küçük ki.
Bir saniye. Evet, burası mı karnına giriyor?
Evet şu hani şu an o yuvarlak bölgesi.
Şu an böyle açtım bunu.
Orası hani ben orayı izledim.
Değişik bir şey.
O, orası karnına giriyor. He, onu oraya takıyorsun.
Tamam.
Sonra o
Tam burası kan, kafasını da büyütmem lazım değil mi?
evet kafasından göbeğine doğru yapacaksın.
Hmm, şöyle olması ama tasmayı çıkarmamız lazım.
Evet.
Boncuk tasmanı
Nereden çıkıyor Nisa? Çıkar. Ha, buradan.
Ben de ben çıkartabilir miyim?
Buradan, tamam, gördüm. Nasıl sinirlendi?
Evet, tasmayı
tasmanı
Dur.
alalım.
Tut Nisa.
Evet.
çıkarıyor.
Tut kediyi.
Gördük biz, finale yetişemediler.
Işık tutayım. Işık lazım mı?
Hayır değil Emir. Emir değil, ışık. Çok büyük oldu değil mi bu?
He, bekle ayarla biraz.
Biraz hmm, şöyle küçültelim.
Çek.
Arkadaşlar şu an deneme yapıyoruz.
Evet.
Bir de bunu da buradan.
Anne ipi bana ver. Allah'ım.
Bir saniye oğlum.
Ah, boncuk bekle.
Bir, bir saniye tut Nisa. Kaçmasın. Dur, seni gezdirmek için uğraşıyoruz. Boncuğum.
Anne bana versene lütfen.
Bir saniye Emir. Bir saniye oğlum.
Şimdi bir kaçmaya çalıştığında tutuyorsun.
Bırak bakayım Nisa. Ha, böyle mi gezdiriyoruz?
Boncuk.
<laughs> Allah Allah. Anne gözüm acıdı.
Bakın, tut Nisa. Tut Nisa.
Boncuk ayağa kalk boncuk.
Çekmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar deniyoruz ama.
Gel boncuk.
Boncuk şey sandı bunu, yürümez de bu Nisa. Ha? O ipe şey yapıyorum diye.
Hmm, belki de.
Ayağından çek bakayım. Elinle oğlum, ayağınla değil. Ha, kaldır boncuğu.
Kalk boncuk. Boncuk.
Seni Emir.
Evet.
Yana çek.
Tamam Emir sen arkaya.
Beceremedik arkadaşlar.
Tamam tamam oldu oldu.
Kediyi.
Arkasından, arkasından doğru.
Tamam ki gösterme kediyi.
Ha, Nisa.
Valla ben de kaçırdım.
Kedi kaçtı arkadaşlar.